Merhaba canlarım benim, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Nebahat abla namazımı kıldım. Suya gideceğim. Bir de dedim size şey mesajı göndereyim. Cuma mesajı. Cumanız mübarek olsun bacılarım. Hayırlı sabahlar olsun. İşe gidenler inşallah iyi şey sağlık versin. Kaza belada uzak olsun. Nebahat bacınız dişlerimi çıkarttıydım, yıkadıydım, suya koyduydum. Dedim biraz şey olsun, iyi olur. Onun için konuşamıyorum, özür dilerim canlarım benim. Bacı kardeşlerim, ne yaptınız, ne ettiniz? İyisiniz inşallah, iyisiniz. Benim evime hoş geldiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Canlarım benim, bacı kardeşlerim, neredesiniz? Nebahat ablanızın abonesi artık 3 ay olacak. 3 aydan sonra bayağı şey oluyor yani, yükseliyor. Buna da şükür canlarım benim. Allah büyüktür. Sizinle konuşuyorum, sizinle dertleşiyorum. O bana yeter canlarım benim, bacılarımsınız, kardeşimsiniz, hepiniz. Hepiniz ne bileyim, bu videonun başına geldiğim zaman, konuştuğum zaman sanki kendime bir huzur buluyorum. Canlarım benim, dünyada iyilik, kötülükten hiçbir şey çıkmaz. Canlarım benim, bir bak deprem oldu, hiç yer bir gör oldu. O çocuklar şeyin altında kaldılar, gaz altında. Kimin evi gitti, kimin arabası gitti. Nebahat bacınız, Ayşe bacınızın hayatı bu. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Kurban oldum Cenab-ı Allah, kuru ekmeğin olsun, can sağlığı olsun. Kaza belada uzak olsun. Kim adamın kafası rahat olsun, oturdun evde iyi kötü bir kanapen olsun, bir çayın kaynasın, bir namazını kıl. Gücün ettiği kadar edersin, yaparsın, edersin. Kurban oldum çünkü sağlık, en önemli sağlık. Kurban oldum Cenab-ı Allah. Vallahi ben nasıl size söyleyeyim sevgili takipçilerim, bu deprem olmadı hani gönül evde ister, eşyada ister, tabii her şey ister. Ama şu depremden sonra yine gönül, gönül ister. Adam ister istemez o üzüntü adamın aklında kalıyor, beyninde kalıyor, adamın gözünün önüne geliyor. Adam bir şey yapması istemiyor yani, adamın canı istemiyor yani. Kurban oldum Cenab-ı Allah. Allah da geldi. Hani kulun yapılacak bir şey yok. Kulun yapılacak bir şey yardım edecek.
şey edecek, gözleyecek, bir şeyler verecek. Hepsi birlik olacak. O gelir elden. Ama kurban oldum Rabbim Allah. Allah'tan geldikten sonra kimse bir şey yapamaz. Cenab-ı Rabbim Allah'ımız olduktan sonra biz hiç perişan olmazdık. Ne olursa olsun. Evlilik olsun, çoluk çocuk olsun, ekmeğin olsun, işin gücün rast giderse kurban oldum Cenab-ı Allah biliyor. Bizi nasıl kurban oldum Allah hepimizin iyi kötüsünü de bilir, iyisini de bilir. Ama kurban oldum Rabbim Allah'ımız olduktan sonra onu verene kurban olurum Rabbim Allah'ım. Cenab-ı Allah'ımıza kurban olalım. Allah'ımız olduktan sonra biz kimse perişan olmazdık. Cenab-ı Allah kurban oldum Cenab-ı Allah'ımıza. Sayın sevgili takipçilerim, işte Ayşe ablam dedi size sabah biraz bir konuşma yapayım. Diş, yine diyorum dişlerimi de çıkarttım, şeye koydum. Beyaz hap var, onun içine kattım, suyun içinde dedim biraz bekleteyim. 15 güne bir, 2 haftada bir Nebahat ablanız şey atıyor. Temizletiyorum, ben öyle sevmem. Onu da dedim bugün cumadır. Cumanızı kutlayayım. Canlarım, bacılarım, kardeşlerim, Hanife abla, bir Hanife diyorum ya. Hanife ile Nuray ablayın ismini karıştırıyorum. Hanife, köylüm, canım benim, sana da cuman mübarek olsun bacım. Sen ne yapıyorsun, sen ne ediyorsun canım benim. Allah'a emanet ol. Nuray abla ellerinden öperim, ne yapıyorsun, ne ediyorsun canım benim, hiç soluk sesin yok, hiçbir yorum falan yapamıyorsun, yapmıyorsun. Önce de bayağıdır. Yine diyorum, hasta mısın? Bir sıkıntın mı var? Allah korusun bir şey mi oldu? Canım benim. Bu mesajımı görürse, bu videomu görürse bana bir selam gönder ki bileyim seni canım benim. Ablacığım, takipçilerim hepsi benim yanımda. Nasıl söyleyeyim? Hepsi iyi insanlar. Bir ben size konuşuyorum. Siz ablanızın videosunu izliyorsanız daha mutlu olurum. Abone olduktan sonra o zaman bilirim ki sevenim çokmuş, abone oluyorlar. Ama abone olmasa sevenler olmuyormuş demek ki. Yine de buna da şükür. Canınız sağ olsun. Rabbim Cenab-ı Allah kimse kimseye muhtaç etmesin. Kurban oldum Allah kimsenin çoluk çocuğunu perişan etmesin. Rabbim Cenab-ı Allah bugün mübarek günü dualarım hepsini arka, hepinize dua ederim. Kaza belada uzak olsun. Canlarım benim, kuzularım, bacılarım, kardeşlerim, ellerinizden öperim büyüklerim.
Küçüklerin gözlerinden öperim. Allah'a emanet olun. Nebahat bacınızın, Ayşe bacınızın hayatı bu canlarım benim. Ben suya gideceğim yine. Dedim dışarıda belki ya çekebilirim ya çekemem. Ben size bir evde bir konuşma yapayım. Çekebilirsem çekerim, çekemezsem Cuma için size bu videoyu atacağım. Geri Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Geri cumanız mübarek olsun. Bacılarım, kardeşlerim. Tatilde misiniz, evde misiniz, işte misiniz? Canlarım benim. Çoluk çocuğunuzla mutlu olun. Kayfaltı edenler şeker bal olsun. İşleri güçleriniz rast gitsin canlarım. Allah size güç kuvvet versin. Çoluk çocuğunuz perişan olmasın. Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Nebahat ablanız size cuma mesajı dedim göndereyim, konuşayım. Kardeşlerim, bacılarım. Allah'a emanet olun. Bacı kardeşlerim.